Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Gerçek anlamda birer kahraman olacak şekilde çok güzel eğitim çalışmalarınıza şahit oluyoruz. Bir veli olarak bunu yürekten söylüyorum. Bir baba olarak yürekten söylüyorum. Ve elbette ki bir idareci olarak da yürekten söylüyorum. Sizlere olan minnetimizi, teşekkürlerimizi bir kez daha bu kürsüden bizatihi sizlere arz etmek istiyorum. Hayırlı, huzurlu, nice güzel günler temenni ediyor. Katılımlarınızdan dolayı tekraren teşekkürlerimi arz ediyorum.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda.